Selam. Buluşalım mı? Biraz konuşalım mı? Canım epeyce sıkkın. Payın büyük yalan mı? Belli ki beğeni atıp abone olmamışsın. Bana kestin tüm hesabı. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden bu çocuğu büyütmeyi de... Neydi lan bu çocuğu? Mansur Yavaş diyecektim çocuğa ya. Neydi oğlum senin ismin? Lester. Yok. Pastırma diyeceğim çocuğa. Kafam çok karıştı sizin yüzünüz. Çok uzattım değil mi çocuk? Bana söyle oğlum. Söyle bak, benden korkma ha. Alt tarafı burnuna kafa atarım seni. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ama öncelikle Poppy Playtime 3'ü çok bekliyorsunuz. Yorumların %90'ında Poppy Playtime 3 gelsin, 3 gelsin, 4 gelsin. Gelecek 3. bölümünü de çekeceğim çünkü uzun bir oyun. Onu oturup da böyle kendimi adapte etmem lazım. Götümü birazcık parmaklayayım. Ayrıca da The Last of Us da gelecek, merak etmeyin. Sadece birazcık arayı soğutuyorum böyle. Oyunu özlemem lazım dedim ya size bunu. Oyunu böyle bir özleyeyim, kalbimde hissedeyim. Bu arada oyuna geçmeden önce videoyu beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açarsan pepini yerim. Ham. Bak yuttum. Gördün mü? Direkt beğeniyi çakın bakayım. Harbi oğlum lan, videolara beğeni at. Ne kadar yazık ya bize. 1000 beğeniyi bile geçemeyen adam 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 mıdır lan? Bu mektubu öğretmenine götür. Yardımcı olacaktır. Mektup yazmıştık hatırlıyorsanız. Ne yazmıştık orada? Demiştik ki çocuğuma kötü davranıyorlar. Onları lütfen uyarın demiştik. Dikkat testiydi bu. Aferin size. Bunu yardımcı olacağını düşünüyor musun? Olacak oğlum. Olacak, olacak, olacak o kadar.
Olacak, olacak, olacak o kadar.
Öğretmenim, öğretmenim de. Mektebe beni babam da gönderiyor de beni dövüyorlar da burada. Siz de nasıl öğretmensiniz öğretmenim de. Öğretmen de diyecek ki sana. Seni babana şarap çanağı sıçayım diyecek. Ben de gideceğim öğretmeni sikeceğim. Oo fena. Ama en azından bana yardım ediyorsun. Edeceğim tabii, ben senin babanım evladım. Hadi sen okuluna git, ben de işe gideyim çalışayım. Ne yapayım, bütün gün çalışıyorum oğlum. Eve dönelim bakalım oğlumuz ne yapmış. Dur lan. Telefona da mesaj geliyor ha. Trendyol ananı babanı Çocuk yok. Oğlum babacığım. Aa çocuk dolapta lan. Babam ne oldu? Keşke o aptal mektubu götürmemi istemeseydin. Ne oldu oğlum? Öğretmen mektubu sınıfta yüksek sesle okudu. Ay öğretmenim ben ta ananısını bacısını sikeyim ya. Vursaydın ya oğlum, iki yumruk patlatsaydın ya bak. Diğer çocuklar yapıyor.
Allah buna kaldım bir koydum amına koy.
İspiyoncu olduğumu söyledi. Öğretmen mi? Sonra tarih dersinde kollarım havadayken beni ayakta bekletti. Aa öğretmenin arasını avradını götürün siker onu. Benim oğluma ne yapıyorsun? Buna inanmıyorum. Öğretmene bile güvenemeyecek miyiz? Bıcı miyiz? Hitler'in okuluna mı gönderiyorum ben bu çocuğu oğlum? Bıyıkları var mı buradan? Onların var ya soyunu sopunu sikerim. Onlar merak etme yakında yok olacaklar. Gel babacım gel, ben sana bir yemek yedireyim oğlum benim. Al bak.
Eyvallah biriyim.
Yat bakayım yatağına oğlum. Benim sorunum ne? Senin sorunun ne kardeş? Saat saat daha be. Saat saat. Sorunu olan orospu çocukları. Onların ben anasını babasını bulacağım. Götünden sikmezsem adam değilim. Bak benim suratıma tükür. Senin hiçbir sorunun yok. Mükemmelsin. Mutlu ol. Sana inanmıyorum.
Bana. Babana inanmıyorsun oğlum, seni de tokat manyağı ederim. O zaman Klaus sana bir masal anlatayım. Günün birinde bir kız dere kenarına inmiş. Fakirlermiş bunlar, zengin insanlar değil. Bu kız derede ayaklarını dereye sokarmış, ayaklarını ıslatırmış. O şekilde eğlenirken bir kurbağa görmüş, üstüne zıplamış kurbağa. Normalde bir kız olsa kurbağa zıplasa üstüne der böyle çığlık atar. Ama bu almış eline kurbağayı, bakmış kurbağaya. Demiş ben bunu bir öpeyim. Nasıl bir yokluktasın? Seni kimse sikmedi mi? Hayır gitsen kendine eşeği siktirsen eyvallah. Bak ona da demiyorum bir şey artık. O kadar yani düşük bir durumda. Kurbağayı öpmek ne demek ya? Neyse bu kız almış kurbağayı. Anam kurbağadan olduysa bir anda böyle bir şeyler yapmış, bir bakmış. Prens çıkmış kurbağanın içinden. Ananın amı yani. Hani atarsın da bu kadar atmazsın. Hadi kız yoklukta diyelim, öpüyor kurbağaları öpüyor da yani içinden de insan çıkmaz ya. Bu prensi bir cadı istiyormuş zamanında. Aşık olmuş ona, herif sikmemiş onu. Demiş ne kadar pis amcın, nasıl sikeyim seni. O cadı da buna büyü yapmış, o hale gelmiş. Kız da öpünce onu kendine gelmiş adam, düzelmiş. Bu prens de demiş ki sen demiş nasıl bir yokluktasın, gel seni bir patlatayım ben. Almış bunu prens, götürmüş ambara. Sana hemen güzel bir bilgi de vereyim oğlum. Ambar nedir? Hayvanlara yedirilen samanları tutulduğu yer ambardır. O zamanlar öyleydi. Donlarını bir indirmiş. Ver yansın ver yansın karıya. Böyle de güzel bir hikayedir oğlum. Artık uyu olur mu? Bak bu da prens. O zaman işte en yakışıklı prensi bu haldeymiş. <laughs> Anasını sikeyim. Çok üzgünüm Klaus. Güçlü bir ebeveyn ve koruyucu olmam gerektiğini biliyorum. Ama gerçek şu ki kendimi çaresiz hissediyorum. Korkak tabi adam yani. Girip de okula gitsin oğlum. Hayırdır lan de benim oğluma mı şekil yapıyorsunuz? Çıkar bıçağı böyle boğazına sapla ama yapamıyor. Benim diyor bağlantılarım yok. Bu yüzden diyor müdürden yardım isteyemem. Niye sikecek mi seni müdür? Tamam verdim parasını aldım. Evladım yesin. Karnı doysun. Gel seni birazcık yıkayalım, ister misin babam? Şöyle bir yıkayalım seni bir güzel. Oh mis. Gel bir de yemeğini yedireyim sana. Kağıt yer misin? Neden insanlar benim bir Alman çocuğu olduğumu söylüyor? O veletler neden bahsettiğini bilmiyor. Bayan Hansen söyledi. Ay Allah, bak bu karıyı gerçekten çatır çutur sikerim oğlum. Niye böyle söylüyorlar? Oğlum onlar sik istiyor, sik. Diyor ki siksinler beni. Ben gideyim okula ki böyle alayım onu böyle çatır çutur böyle sinirden sikeyim onu istiyorlar, anladın mı? Klaus'a bildiklerimi anlatacağım ya. Çocuk bilsin. Babam bir Alman askeriydi. Savaş sırasında burada Norveç'teydi. Annen seni evlatlık verdi çünkü baban Almandı. Gerçekleri bilecek. Ah. Oğlum ah uf yapma bak. Bana söylediğin için teşekkür ederim. Ne demek oğlum? Bizim aramızda saklı mı var ya? Gizli saklı olur mu? Al bir tane de bundan ya. Kıkırt kıkırt. Çocuk iyice garip garip yemek yemeye başladı. Kıkırt kakurt çuturt çudut çatıt. Veliahtım. Oğlum bu bacaklar ne amına koyayım lan, kemik. Çocuğun göbeği var, bacakları kemikten. Biliyorum bana hoş olmayabileceğini söylemiştin ama neden bu kadar kaba olmak zorundalar anlamıyorum. Veledi zina oldukları için, anaları babaları evlenmeden sikişip yaptıkları için o çocukları, o yüzden böyleler bunlar. Piçler. Bana bir şey çalmışım ya da kırmışım gibi bakıyorlar.
Ya ufacık çocuğa da yapmazsın ya. Nasıl bir karaktersizlik. Bir sonraki aya geçtik. Aya benzer yüreğim. Genel olarak da dipteyim. Okuldaki herkes bana Alman piç diyor. Allah Allah. Çocuğuma neler konuşuyorlar ya. Gel birazcık top oynayalım oğlum. Hop tut bakayım. At bakayım bir daha bana. At bakayım bir roşatı çekeyim. Ah be. Gel bir yemek yedireyim babacım sana. Yine de Bay Berg'in sınıfında kimse benimle dalga geçmiyor. Helal lan o Bay Berg'e. Onun ben taşaklarını yutayım. İyi ve kibar olmaya devam ettiğinden emin ol babacım. Bunu yapabilirim sanırım. Belki eninde sonunda beni sever. Aynen öyle. Eninde sonunda sevecekler ya. Kaç sene onlarla okuyacaksın. Bay Berg salı günü ilk sınavımız olacağını söyledi. Gıdıklayayım mı lan seni göbeğini? Ha? Pipini oynayayım mı lan seni? Pipini elleyeyim mi lan? Hadi babacım sen okula, ben işe. Hayvanları öğreniyoruz. İlk hayvan benim. Haberin olsun. İşte ilk soru. Söyle bakalım hadi. Aşağıdakilerden hangisi memeli bir hayvandır? Karı. A. Ördek. B. Somon. C. Ayı. Hangisi memeli mi? Ayıdır memeli. Cevap ayı gibi gelmişti. Evet ayıdır. Hangisi memeli değildir? Çöl faresi, kuğu, geyik. Şimdi fareler memeli hayvanlar. Geyikler de memeli ama kuğun memeli olduğunu bilmiyorum. Kuğu bence. Ben de biliyordum. Sen her şeyi biliyorsun ya, ne kadar zeki bir çocuksun. Beyefendi ne kadar zekisiniz ya.
Biz de deriniz. Öyle şey, biz de deriniz. Öyle şey yapma yani.
Sizi hemen Oxford'a gönderelim isterseniz ayol. Bu işte iyisin. Teşekkür ederim oğlum. Biz de deriniz yani. Aşağıdaki memelerden hangisi Norveç'te bulunur? A. Kanguru, misk öküzü, dağ aslanı. Kanguru Avustralya'da. Şimdi misk öküzü de Avustralya'da bir kısım yaşıyor ama tamamen oraya ait bir hayvan değil. Dağ aslanı. Yo bu doğru değil. Ama en azından vaşak desen bana ben de yavşak derim sana. Hayvanları seviyorum. Ben de seviyorum. Seni bakıyorum, görmüyor musun? Ansel ve Gretel adında iki çocuk varmış. Bir erkek bir kız. İkisi de sarışın, Rus böyle. Masmavi gözü. Ananı sikerim lan seni. Neyse bunların canı sıkılıyor, diyor ki ben gezeceğim diyor. Ekmekleri yere atıyor. Çarpılacağım pezevenk. Neymiş? Geri dönmek istediklerinde o ekmek parçalarını takip ederek geri döneceklermiş. Ulan gerizekalı, bir rüzgar çıksa o ekmek parçası nereye gidecek? Sen nasıl bulacaksın evi? Aptal! Aptal! Kuşlar gelip yese ne yapacaksın ya da, değil mi? Bak şimdi bak, salak işte. Karınları acıkıyor, bir bakıyorlar cadının evini görüyorlar. Kapıyı çalıyorlar. Ne kadar da arsız insanlar değil mi? Ben mesela öleceğimi bilsem gidip de insanlardan bir parça ekmek isteyemem. Cadı da açıyor. Cadı da Egeliymiş. Endeyeni kapımı ne çalıp duruyorsunuz demiş. Ufacık çocuksunuz, ne işiniz var buralarda demiş. Ansel ve Gretel de dönüp cadıya demişler ki seni sikmeye gel. Cadı da bunları içeri almış. Gelin kızım yemek yediren sizlere demiş. Bunlara başlamış bir sürü yemek getirmeye. Tavuklar, etler, pizzalar, hamburgerler ama aklına gelebilecek her şey. Hansel'le Gretel'in de karnı doyduktan sonra teyzeciğim biz gidelim artık demiş. Kadın da dönmüş demiş ki Endeyni buradan çıkamazsınız.
<laughs> Diye gülmüş, cadı gülüş tabii, ben tam yapamıyorum. Tam böyle kaşar orospular var ya, öyle gülüş yapmış. Tutmuş ikisini de tam çocuğa atacak ateşin içine pişirmeye. Kız tutmuş saçından. Senin demiş var ya ağzına sıçarım demiş. Fırlatmış onu ateşin içine. Cadı da oradan bağırmaya başlamış. Aa, yanıyorum yanıyorum yardım edin demiş. Hansel'le Gretel de kendini atmış dışarı. Eve doğru gitmeye başlamışlar. Bakmışlar ekmek kırıntıları bitti orada. Ne yapacağız diye bakarken bir tane kurt çıkmış oradan. Demiş sizi bir ısırayım da görün demiş. Üstüne nebe atlamış, paramparça etmiş çocukları. İşte kader. Ölüm geldiği zaman ölümden kaçılmıyor. Öyle yani yavrum. Güzel bir hikayeydi. Hadi iyi geceler. Bugün okula kadar bana eşlik edebilir misin? Ederim. Tabii ki ederim. Gerçekten mi? Harika. Hadi gel birlikte gidelim. Evet, okula götürüyorum oğlumu. Benimle yürüdüğün için teşekkür ederim. Sanırım zorbaları korkuttuk değil mi? Ben gittim ya yanında. Ha, sanırım korkuttuk. Odamda olacağım. Sınavım için çalışmalıyım. Üstüne ne oldu? Yardım ister misin? Bugün istemiyorum. Ben hallederim. Akşam yemeği vakti geldiğinde bana haber ver. Yeter be oğlum, öyle hazır gıda veriyoruz çocuğa. Şöyle bir yemek yapalım çocuğumuza. Oh böyle ha. Güzel yemek. Patates böyle balık falan. Fotoğraf. Ayda. Herkes çocuğa böyle gıcık gıcık bakıyor. Uf ne güzel yemek. Nefis, bu gerçekten lezzetliydi. Her şey yolunda mı oğlum? Bugün vallahi çok şey oldu yani, çocuk suskundu. Ne oldu?
Ananın
Onlardan biri bugün beni tekmeledi. Nasıl tekmeledi oğlum? Bak elinde sonunda ben o lavukları vuracağım ha. Çocuk mocuk dinlemem, vururum onları. Okuldaki birine söylemesi. Oğlum diyor ki çocuk, öğretmenime gidiyorum, öğretmenim bana piç diyor diyor. Bayberk bana B artı verdi. Adam. Bundan sonra her sınava çok sıkı çalışacağım. Gel seni bir yıkayalım güzelce oğlum. Kirlenmişsin. Kirlenmek güzeldir.
Omo. Kirlenmek güzeldir.
Babam! Senin o kulaklarını yerim. O kepçe kulaklarını yerim senin.
Dayı ne diyorsun amına koy?
Eve dönelim. Aa, kir içindesin. Ne oldu sana? Ben sadece çamurda oynuyordum. Olsun babam, olur o kadar. Eğer bir şey olduysa bana söylemesin oğlum. Diğer çocuklar. Etrafımı sardılar. Nasıl oğlum ya, benim oğlumu mu? Bak ananızı avradınızı sikerim. Neden beni rahat bırakmıyorlar? Orospu çocukları dedim ya oğlum. Merak etme. Bunlarla ilgileneceğim. Eyvah baba çıldırdı, delirdi, neşter çıkarttı şu an nereden çıkarttıysa. Bir bok yapamıyor pezevenk. Oğlum çocuğa çok pis dövmüşler lan. Ah benim yavrum.
Seksiydiler, 10 kişiydiler, önce sevdiler, sonra dövdüler.
Bir burana takayım, bir burana takayım. Nazi çocuğu ne demek? Bunu kim söyledi? Büyük çocuklardan bazıları. Bir daha söyleyemeyeceklerinden emin olacağım oğlum. Tamam mı? Onları sikeceğim dalağını ben. Bana bırak ya sen. Hayırdır oğlum benim oğluma Nazi mazi diyorsunuz? Ha? Alman diye niye Nazi diyorsunuz? Sence babam kötü askerlerin yaptığı şeyleri mi yaptı? Kesin olarak bilmenin bir yolu balık mı yok? Yolu yok babacım, niye konuşamıyorum? Bak ben de bir özürlü oldum bak senin yüzünden. Şimdi Liv'i ziyaret edebilir miyim? Edebilirsin. Bunu daha da yamaladım bak. Şimdi nasıl oldu? Daha işimiz bitmedi Klaus. Gel üstünü değiştireceğiz babam. Giy bakayım bunu. Tamam şimdi tamamdır, iyi eğlenceler. Hadi gel. Ben tek başına kaldım. Dur yemek yapayım bari.
Oo, çorba mı yaptım? Ne yaptım öyle? Oğlum hıçkırık. Ne oldu lan?
Cevaplıyorum. Yavrak.
Liv artık benimle konuşmuyor. Neden oğlum? Bir trolle arkadaş olmak istemediğini söylüyor. Troll derken eminim öyle bir şey demek istememiştir. Bana çok kötü davranıyordu. Muhtemelen bir şeylerden korkuyordur diyelim. Ne demek istiyorsun? Ben korkutucu değilim. Ben bir troll değilim. Hayır, o senden korkmuyor. Çevre baskısı. Onlara biraz zaman vermelisin babacım. Bunlar babazım. Hay babazım seni. Nasıl konuşayım onlarla? Döveyim onları. Ha beni bak uşak. Vururum onları. Ben de çocuğa habire duş yaptırıyorum. Gel saçlarını tarayalım. Aa, çocuğun saçlarını tarıyorum. Ama böyle özürlüye benzedi ya. Bu ne lan? Bakayım resmine. Liv kız mı? Ha sen ondan darıldın Liv'e. Belki de çocuklar ondan kötü davranıyor ona. Diyor ki o manitayı da aldı geldi diyor, anladın mı? Hadi gel yemek yapalım birlikte babacığım. Nasıl? Güzel mi? Çocuğun kaşları küçük Emrah'a benziyor amına koyayım.
Vurmayın dedim, vurdular. Vurmayın dedim.
Bayağı da kirlenmişsin. Bok mu sürdün lan yüzüne, ne sürdün? Şimdi gel seni bir hemen temizleyelim. Bir banyo yaptırayım sana. Oh mis gibi. Hazır mısın okula oğlum? Hadi okula, ben işe. Oğluma ev alacağım. Biraz daha fazla mesai yapacağım. 425 altınımız oldu artık. Altın mıdır nedir bu da? Ne haber oğlum? Neden eve daha erken gelmedin? Oğlum ne yapayım para için. Sen bana bırak. Ben seni daha iyi yerlere getireceğim, tamam mı? Buradan alıp seni götüreceğim. Neredeydin? Ananın amındaydım. Çalışıyordum. Sinir etme adamı. Geğirdim. Duydun mu? At bakayım oğlum bana. Hop. Hop. Hadi bakalım. Hop. Canım oğlum. Okuldaki herkesten nefret ediyorum. Tamam oğlum, anlıyorum. Eminim herkes kötü değildir. Öyleler. Tamam oğlum, ne kızıyorsun lan bana? Beni mi döveceksin? Hadi vur. O ellerin taş olur vallahi. O Alman babanı sikerim senin. Senin baban var ya orospu çocuğu. İnsanları öldürdüler. Canlarını aldılar. Seni peydahladı ve kaçtı gitti. Okulda yine kötü bir gün mü geçirdin? Her günüm kötü geçiyor. Ben ne yapayım? Gitme okula o zaman. Cahil kal babacım. Gel yıkayayım seni bir. Temizleyeyim. Pislenmişsin. Hadi gel bir de mama. Al bir tane de yemek ye. Hart hurt. Karnını doyuruyorum ibnenin. Yıkıyorum. Beliyorum. Her şeyini alıyorum. Çanta alıyorum. Onu alıyorum. Bunu alıyorum. Fazla mesai yapıyorum. Bana bağırıyor. Arkadaşım uyumadan önce hikaye güzel olurdu. Zamanın var mı? Bu gece sana hikaye yok. Beni dövmeye kalktın. İyi geceler. Bazen böyle ceza da vermeyi bileceksin çocuğa. Anladın mı? Her zaman öyle. O babam paşam benim. Yok. Günaydın oğlum. Günaydın.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Mektup geldi. Evet gördüm. Gördüm. Alman fahişelerimizden biriyle subay sahnesinde olduğu Achtung Kuntim Finktung adlı kısa öykünün radyoda okunmasına izin verdi. Özellikle Almanların gazabını hisseden ve unutmayan bizler için bu iğrenç şey gönderen Grini mahkumu 13.000. Ne para biriktirdik be ya. Ev alalım ev. Eve geri dön. Evimiz var, araba alalım. Çocuğu okula öyle bırakırız. Ne çizdin oğlum? Tek başına.
Bazen hayatta insanlar tek başına kalır. Gideyim ben sana biraz yemek alayım, dur. Atkı alalım mı oğlumuza? Atkı yaparız. Sana bir tane atkı alacağım oğlum. Bir de bir iki tane yemek alayım sana. 100 liralık bakayım. Gel şimdi sana ben atkı öreceğim. Otur bakayım masaya. Gel sana bir atkı yapalım hadi, olur mu? Hop. Örüyorum şu anda, gördün mü? Hiç arkadaşım yok. Tamam mı oğlum, karnın mı ağrıyor? Hasta mısın? Bilmiyorum. Daha da kötüye giderse haber ver, tamam mı oğlum? Hayır. Ne demek lan hayır? Yorgunum. Bana ne amına. Çocuk nerede? Oğlum? Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ne oldu babacığım? Yine karnın mı ağrıyor? Hala ağrıyor. Hastalandı. İşe mişe gitmeyeyim ya. Oğlum işe gidemem ben çocuğu bırakıp böyle. Sike sike gideceksin diyorlar işte, kapitalist sistem. Ne yapayım abi? Mecbur gidiyorum yani. Gitmezsem de aç kalırız. İşten kovarlar beni. Eve dön. Geldim babam. Hala iyi hissetmiyorum. Acaba çok mu yıkadık çocuğu, ondan mı böyle oldu? Al bakayım bunu, aç ağzını. Hart hurt, aferin. Ve göğsüm ağrıyor. Çünkü Lee bana kötü davrandı. Aa, aşk acısı çekiyor. Her yerim ağrıyor. Oğlum aşk acısına düşmüş. Her şey o kadar da kötü değil. Hala bana sahipsin. Sanırım. Sanırım mı? Oğlum senin burnunu kırarım ha. Umarım Liv sana geri döner. Onu çatır çutur sike. <laughs> Cumartesi. Evdesin. İşten geldim. Günaydın. Bugün cumartesi ama oynayacak kimsem yok. Ben oynarım seninle ama Liv'i özlüyorum. Tamam be oğlum, bir an peşine koşuyorsun sen de. Güzel bir şeyler yapabilir miyiz? Yaparız. Karıya götüreyim mi seni? <laughs> Nasıl bak bak gözleri parladı pezevengin. Hey, üzgün müsün? Beraber bir şeyler çizmeye ne dersin? Harika. Harika. Ağacı koparan dev. Yorgunum. Tamam dur şunu öreyim. Yatıracağım seni. Bak bu senin atkın. Bir atkı, evet bayıldım. Dışarıda soğuk olduğunda bunu giyeceğim. Teşekkürler. Liv'le bir daha asla arkadaş olamayacağız. Merak etme, olursun. Evet, güzel bir pazar günü. Bak nasıl mutlu okula gitmeyeceği için. Ah çok açım. Gel hemen yemek yiyelim. Liv'i çok özledim. Aşık oldu çocuk ya. Neden biraz göle gitmiyoruz? Göle gidelim. Gel hadi taş atalım mı? Tahta buldum. Ateş su tahta. Bununla bir şeyler yapabilir miyiz sence? Yaparız. Fırlatalım. Blup blup su sesi. Hadi gel biraz balık tutalım. Bak burada şey var büyük ihtimal. Balık var. Hah balık tuttum oğlum. Yeriz onu. Tamam, yaptığın olta işe yarıyor. Sen de tutmak ister misin? Hadi bir tane daha balık. Kendimize yemek yapalım ya böyle, aynen bak mantıklı. Ulan biz de çocuğu karşıya koymuşuz amına koyayım. Balık tutuyoruz karşısında. Alsan çocuğa da ver hani bir oğlum bak sen de tut falan. Gel seni bir yıkayalım. Pislenmişsin.
Omo. Kirlenmek güzeldir.
Balık yapalım. Ha, balık yer miyiz? Oh somon. Vallahi bir restoranda yemeğe kalk var ya, kaç para o biliyor musun?
Ne bileyim abi.
En az 500 lira. Niye bana nazi çocuğu diyorlar? E öylesin oğlum şimdi ne söyleyeyim? Değilsin oğlum nazi çocuğu ama öylesin. Bu sözler yediğim dayaktan daha çok canımı yakıyor. Öyledir bazen. 2 ay sonra Noel geliyor. Belki o zamana kadar işler düzelir. Umarım oğlum, ne bileyim yani. Ne düzelecek ki amına koyayım. Ah sen bana bir hikaye okuyabilir misin? Ah ben sana hikaye okuyabilirim oğlum.
Gerizekalı. Bana diyor Nazi diyorlar. Niye baban çünkü Alman. Öldürmüş insanları burada. Ananı bile sikmiş. Daha ne yapsın? Uyu artık yeter. Oo, kaç ay geçti lan? Aralık ayındayız. Noel geldi. Çok soğuk. Havalar gittikçe soğuyor. Uuu, kar yağdı. O zaman burada bölümün sonuna gelelim. Amcamın doğurdukları. Kar yağdı. Noel'i kutlayacağız falan oğlumla birazcık. Onu da bir dahaki bölüm yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada videoyu beğeni atıp kanala abone olup zil butonunu açarsanız pipinizi yerim. Ne kadar çok abone olup like atarsanız o kadar çabuk karnım doyar. Ulan birine denk geleceğim bir gün. Aha bu kadar yarra olacağım. İyi o zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle. <laughs>